Yay! Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bizim burada kar yağdı bakın. <laughs> Aydın'a bakın. Sabah Alim'i okula gönderdim. Hafiften böyle kar çiseliyor gibiydi. Ama dedim bu tutmaz. Çünkü ilk kar ya tutmaz gibi geldi. Vallahi bir kalktık Aydın'la bir saat daha yattık, kalktık baktık. Kar tutmuş değil mi anneciğim? Ben de hemen kahvemi yaptım, geldim bir kahve içtim. Aydın da karla oynuyor. Eldiven giydirdim Aydın'a. Ben eldiven giydirdim, gitmiş eldivenlerle birlikte elini yıkamış. <laughs> Eldivensiz çıktı mecbur. <laughs> Aa, ne oldu? Teyzeleri benim balım oradan kaydı ya, kaydıktan sonra üşümüş, korkmuş. İyi misin? Eve gidelim mi? Eve gidelim mi? İster misin eve gitmek? İstiyor musun? Gidelim, gidelim mi eve? Çay yapalım mı evde? İster misin çay? Oh, ben kurban olurum. Sessiz sessiz okey diyor kulağıma. Aşkım annem. Hadi gidelim. Ama ön taraftan gitmemiz lazım. Arka kapı kilitli. Hadi Aydın beni takip et. Gel. Ah, size ortalığı çekeyim şöyle arkadaşlar. Gel. Gel bakalım. Hadi bakayım. Takip et bakayım beni. Ya da ben seni takip edeyim. Koş bakalım önden. Paltona bakın. Kocaman oldu paltonu. Üst üste giydirdim. <laughs> Ya ben neden şeyi giydirmedim? Uyku diyorum. Kar pantolonu vardı bizim çocukların. Niye onu giydirmedim? Bak şimdi aklıma geldi. Aha bu da inmiş. Onu da kaldırayım hemen. Gel bakalım emektar. Senin burada yıkılmaman lazım. Ayakta durman lazım. Bizi temsil ediyorsun. Aa, ağacımız düşmüş. Tamam hemen açıyorum. Benim oğluma bakın. Aa, avocados diyor. Ali, Aydın dış kapıyı kapatır mısın? Dur anneciğim dikkat et. Vur tamam vur. Tamam teşekkürler.
You're welcome.
You're welcome annesi. Ya onu vurma canım, onu niye vuruyorsun şapşik?
Dur keseceğim onu da. Bekle, yumurtaları pişireyim. Şimdi Aydın'a kahvaltı hazırlıyorum arkadaşlar. Sonra kendime şöyle geniş geniş bir kahvaltı hazırlayacağım. Düşüneceğim ne yiyebilirim, ne yapabilirim. Ay yanlış yere açmışım. Anneciğim, Aydın avokadoyu getir bakayım hadi.
Bak, kes.
Tamam keseceğim bebeğim. Ver. Benim oğlum avokado çok seviyor arkadaşlar da. Avocado man.
I got one back.
Avocado man. Aydın şu dış kapıyı kapatır mısın canım?
Oh.
Yeter ya. Sıkıştırırız ya. Teşekkürler Aydıncığım. Bu avokadonun hepsini bitirir Aydın. O kadar seviyor.
What are you doing?
Bak. Güzel mi? Peynir ister misin cheese?
I got
Tamam, avokado, yumurta ve peynir yapacağım. Birazcık peynir de koyayım mı? Aa, peynirin içinden çıkana bak.
Peter. Peter.
Makarna çıktı.
Mommy, where party?
Dur aşkım, peynir getiriyorum. Yanlış kutuyu almışım. Evet. Evet, peynir. Evet.
Better go get.
Aa, dur, yumurtayı unuttum yine. Bekle, yumurtanı da koyayım.
Better,
Bekle, yumurtanı da koyayım. Yumurta da hazır. Evet. Çok acıktın mı?
Yeah.
Ah benim oğlum çok acıkmış ya. Afiyet olsun benim oğlum. Niye yemiyorsun aşkım?
Cheese.
Niye yemiyorsun? Beğenmedin mi? Benim oğlum beğenmiştir, beğenmiştir. Beğendi mi sevgilim? Ha? Ye bakayım hadi. Şunu da biraz aldırayım bari.
Ye anneciğim sen yemeğini ye ye. Ye bakalım hadi.
Big.
Çok mu büyük geldi? Dur biraz parçala öyle. Hadi eat. Koy yerine şimdi. Tamam. Döktün mü üstüne? Şimdi diyeceksiniz Fatma çocuğu bir salmadın yemek yesin. Normalde durmuyor, ne yapayım? Saçlarını taratmıyor. Şöyle otururken yapıvereyim dedim. Heh. Good job. Çok güzel oldun anneciğim. Afiyet olsun.
Good.
Beğendin mi?
Egg.
Ay sevindim. Hadi avokadodan da ye bakayım bir. Ye bakayım bir avokadodan da.
Beş.
Evet.
I. Beş.
Evet. Ondan da yiyebilirsin.
S.
Peynir de yiyebilirsin.
B. B. B.
Çatalla ye, çatalla ye aşkım.
S.
Hadi ye bakalım.
D. S. A.
Evet. Aferin benim oğlum. Hepsini ağzına. Hepsini ye, hepsini ye. At ağzına, hepsini ye. Niye bu kadar nazlandın sen ya böyle? Hı? Aferin. Kızlar bu da benim kahvaltım. Şimdi kahvaltımı edeceğim. Ettikten sonra hiçbir işim yok. Hiçbir şey yapmayacağım. <laughs> Ya bugün çok boştayım ya. Ama aşağı kat var ya, aşağı katı temizlesem mi temizlemesem mi çok düşünüyorum. Neyse oraya belki inerim belki. Aylardır yapacağım yapacağım yapmadım.
Gene düşmüş. Çiçeğim ne yapıyorsun çiçeğim ya? Çok mu rüzgar var? Dayanamıyor musun? Hayatın engebeli yollarına. Böyle mi yapsak acaba? Sosu ya. Hadi bakalım. Oluşumu bekliyorum. Tamam. Ay bak çok soğuk, koş. Ben soğuk diye adamı kucaklıyorum, adam gitmiş karla oynayacak. Koş anneciğim. Anneciğim hasta çok soğuk. Hadi çabuk koş koş koş. Kardeşim de geliyor, koş. Koş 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 koş. Koş anneciğim.
Like I got it.
Koş. Alim hasta, o yüzden onu çok sıkı giydirdim ve öyle izin verdim. Dışarı çıktık. Kar topluyoruz. Hadi bakalım. Aydın da içeride bekliyor. Ona da poşet getirdim. Ona da ben toplayacağım. Allah'ım ne yapacaklarsa bu evde karla evi kirletecekler. Konuşamadım. Ama işte çocuk hevesliler, kırmak istemiyorum. Şuradan alayım. Burada var bayağı. <laughs>
<laughs> Good job.
I do like a baby, like a smaller baby.
Yeah. What is Aiden doing? See?
Yeah.
He's sleeping, right?
Yeah.
Bebek Aiden, <laughs> Bebek Aiden uyuyor. Now let's write Aiden. Can you write Aiden here? Write Aiden. A Y.
A Y.
Yes, right. You can write it. A Y
D.
D D D D D D,
You don't. I was C.
D.
not T, D.
D. D.
I didn't say the. The. I didn't say the.
But what do you want to say? It's Aydın. After you write D, sonra E yazacağız.
I don't know that. I don't know.
Tamam, sen sırada yazıyorsun D. Bak D böyle Alim. Bak biliyorsun. Böyle.
Okay.
Tamam, koyayım mı tekrar?
Okay.
Tamam, koyacağım şimdi, dur.
I
I.
N N
What's that? I don't know how to draw it.
N. Let me draw N for you. Bak N böyle.
What?
Hmm?
Let's draw the end.
Wait, write this. After that we'll go and draw the end. How do you write two?
2. See, I didn't see.
No, go back. Oh,
<laughs> Look. It's like this if you hold it.
it's all right. Take it. I'm not gonna hold it again. Try again. Açım size bir şey yapabilir misin ya? Şöyle zencefil bir şey yapayım. 0 2. No, you have to write the 2 before the 1.
I just know.
Ah, you did this. You are supposed to do this. Oh.
But I already did. <laughs> That's you. That was that's 9.
No,
That's 9.
it's 9, yeah, but you are supposed to do 21, not 9. This is old. This is new. Here you are 2 years old. Okay?
Öncelikle bir şuraya bakmak istiyorum arkadaşlar. Şuradaki olmadı. Yanmıyor. Şimdi burada neler var neler yok. Ne acaba? Ne ki?
Şurada bir raf var arkadaşlar. Göstereyim size. Bu rafı zımparalayıp yukarıdaki boyam var ya, beyaz ya da şey boya var. Boyayıp asabilirim. Ve asmaya da karar verdim. Neden? Görünüyor mu bilmiyorum. Çünkü şeyleri koyacak yer yok. Deterjanları koyacak yer yok. Bunu kullanmıyorum. Eldeki malzemeleri kullanarak bir şeyler yapmaya çalışacağım. Çünkü buradaki zemin problemini halletmedikçe buraya bir şey yapamayız. Yani çünkü en başta bir zemin problemi var, onu halletmemiz lazım. Bir de olan malzemeleri tek bir yere yığmam lazım. Şunun atılması lazım bence ama neyse, atılması gereken malzemeleri Nuri'yle halletmemiz lazım bence. Ana. Bu ne biliyor musunuz? Poşetlik ya. Ben bunu kullanırım. Çek. Şu çöp, bazı çöpler. Ya bunların falan işte ne olduğunu bilmiyorum ben arkadaşlar ya. Ben bunun bir halt olduğunu da düşünmüyorum açıkçası. Nuri yenisini aldım diyor da yani garaj için yeni bir şey almanın anlamı yok yani zaten. Yani maddi olarak zor olur o zaman. Onun değerlendirelim ilk etapta da. Sonra yapacaksak inşallah.
Bizim evin havalandırması ve ısıtma sistemi bu arkadaşlar. Bununla birlikte ısınıyor. Şu da su. Geçen patlamıştı biliyorsunuz. <laughs> O da o yani. Bu da havalandırma sistemi. Bununla birlikte çalışıyor. Bununla birlikte hem ısınıyor ev hem havalanıyor. Ama evimiz gerçekten çok iyi ısınıyor. O konuda çok mutluyum. Burası bak, burası garaj biliyorsun, bakın şöyle. Şurada da açıklıklar falan var. O haldeyken sıcak ev. Burası bile sıcak yani. Burayı bayağı boşalttım arkadaşlar bu arada. Burada şeyler vardı. Tadilattan kalan malzemeler vardı. Onları oraya taşıdım. Bunlar ne biliyor musunuz? Bunlar da bizim kamp malzemeleri. Bu kamp malzemelerin hepsini bir yere koyacağım. Şöyle planlıyorum. Bu tarz malzemelerin hepsini şu tarafa koymayı ve burayı boşaltmayı, halıyı buraya sermeyi, masa vardı, masayı da buraya getirmeyi planlıyorum. Hani burada oturulacak bir yer değil ama ne bileyim işte. İşte. Şurayı da boşaltıyorum arkadaşlar. Bu tarafı temizledim. Şurayı. Aha, kocam geliyor. Şu tarafı temizledim. Şunu da buraya alacağım. Buradaki ıvır zıvırları buraya aldıktan sonra halıyı burayı yıkayacağım. Halıyı buraya sereceğim. Sonra bahçedeki masayı da buraya getireceğiz. Çünkü bahçede çürür o masa tüm kış boyunca.
Evet, onu getirmemiz lazım.
Getirelim aşkım, buraya koyalım artık diye düşünüyorum.
Evet. Burası bayağı geniş bir yer ha. Böyle falan.
Önemli olan bu tarafta arkadaşlar. Bu tarafı yıkadık. Yarına kurur diye düşünüyoruz. Kuruduktan sonra burayı düzenleyeceğiz. Daha burası var. Burayı da halledeceğim ama burayı halletmeden önce şu camları falan da temizleyeyim. Suyunu iyice akıtayım. Ondan sonra buradakileri oraya geçireyim. Sonra burayı halledeceğim. O yüzden bugün şimdi akşam bunu boyayacağım. Yarın onu asacağım için buraya. Bunu boyamak istiyorum. Öyle. O yüzden üzerine bir yıkayayım. Sonra zımpara yapıp boyayacağım. Kızlar, günün kapanışını yapıyorum. Mutfağımı temizledim. Çocuklarımın diyorum her seferinde ya. Alimin beslenme çantasını hazırladım. Hemen onun çantasını. Bunu dolaba koyacağım da yarın sabah şeye koyacağım. Çantasına koyacağım. Bu da Nuri'ninki. Şimdi bunları dolaba yerleştireyim. Bir şey kalmadı. Bir şu kahve makinesini kapatayım. Kahve makinesini de kapatalım. Bugün bizden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olursanız video bildirimleri ilk size gider. Hoşça kalın.